Merhaba sevgili yatırımcılar. Projemize yardımcı olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Linkleri bu videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Organizasyonun temel temel göstergelerini karşılaştıracağız. Lineage, Inc., ticker, LINE. İnceleme 24 Ağustos 2024 tarihli verilere dayanmaktadır. Sınıflandırmaya göre GURU.Markets Organizasyon Lineage, Inc. alt kategoriye ait. Retail Product, karşılaştırmada 32 kuruluş yer alıyor. Bu oldukça temsili bir durum. Şirketin özetiyle başlayalım. Biraz daha ileride her göstergeye daha ayrıntılı olarak bakacağız. Gerekirse duraklatabilirsiniz. Söz konusu şirketin her parametresini dikkatle inceleyebilirsiniz. Şirket numaralarının sınıflandırılmasını içeren tabloya erişim tamamen ücretsiz ve ücretsizdir. Peki, başlayalım. Şirketin piyasa değeri Lineage Inc. 18,87 milyar dolar. Alt kategorinin piyasa değeri 1247 milyar dolar. Lineage Inc. %1513 paya sahip olup, alt kategorideki küçük şirketlerden biridir. Şirketin bilanço değerinin 6,32 milyar dolar olduğu tahmin ediliyor. Alt kategorinin bilanço büyüklüğü 172 milyar dolar. Lineage Inc. %3,672'lik bir paya sahip. Borsa payları ile bilanço kapitalizasyonlarını karşılaştırdığımızda şunu görüyoruz. İşgal edilen pay Lineage Inc. piyasa değeri tespiti durumunda, alt kategoride %1,513. Bilanço kapitalizasyonu %3,672'dir. Bu da piyasa değerinin payından %143 daha fazla. Şirketin alt kategorideki pazar payı ve bilanço kapitalizasyonunun değerlendirilmesi. İyi, 1 puan. Nihai şirket değerlendirmesi Lineage Inc. videonun sonuna doğru sunulacak. Lütfen çalışmanın ilerleyişini sonuna kadar izleyin. Şirketin borçları 14.791 milyar dolardır.
Finansal borçların defter değerine oranı özsermayenin %234'ü kadardır. Şirketin mali yükümlülükleriyle ilgili sonuç çok kötü, eksi 2 puan. Bir şirketin piyasa değerinin kırına oranı sıfırdır. Alt kategorideki ortalama 36,4'tür ve bu, alt kategoriye göre önemli ölçüde daha kötüdür. Alt kategorideki şirketlerle karşılaştırmalı olarak, borsa değerinin kırına göre tahmin edilmesi. Çok kötü, eksi 2 puan. Son 12 aydaki kar 0 milyon dolardı. Gelecek 12 ay için öngörülen kazançlar bilinmiyor. Ve bu şirket için çok kötü. Alt kategoriyle karşılaştırmalı olarak gelecekteki tahmini kar performansının değerlendirilmesi. Kötü, eksi 1 puan. Şirketin fiyata gelir dengesi 0'a karşılık gelir. Alt kategorinin ortalaması 0,8'dir ve bu, alt kategorinin ortalamasından önemli ölçüde daha kötüdür. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırmalı olarak, borsa değerinin gelirine göre değerlendirilmesi. Kötü, eksi 1 puan. Son 12 aydaki gelir 0 milyon dolardı. Gelecek 12 ay için öngörülen gelir bilinmiyor. Ve bu şirketin fiyatı için son derece kötü. Gelecekteki beklenen satış performansını alt kategori performansına göre değerlendirin. Kötü, eksi 1 puan. Bu tür analizlerle ilgileniyorsanız, bu durumda bize abone olmanızı ve zile tıklamanızı rica ederiz. Sizin için, çünkü ücretsiz, projenin yayılmasına büyük ölçüde yardımcı olacaksınız GURU.Markets. Önemli aboneliğiniz için teşekkür ederiz. Marj %0 olup, alt kategori için ortalama %2,3'tür. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise %2,3. Alt kategorideki şirketlerin göstergelerine kıyasla karlılık değerlendirmesi tolere edilebilir, eksi 0,5 puan. Şirketin alt kategoride çalışan sayısı bakımından payı %0,636'dır. Bu da piyasa kapitalizasyon payından %138 daha az. Bu şirketin hisse senedi değerinde bir dengesizlik olduğunu gösteriyor Lineage Inc., büyük olasılıkla yeniden değerlemeye doğru. Şirket çalışanı başına düşen piyasa sermayesi miktarı ise 722 bin dolar. Alt kategoride ise 303 bin dolar. Alt kategori ortalaması ile kuruluşun göstergeleri arasındaki fark ise %138,3.
Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırmalı olarak çalışan başına sermaye miktarının tahmini. Tolere edilebilir, 0 puan. Şirketin çalışan başına karı 0.000 dolar. Alt kategori ortalaması, 8,3 bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark %100'dür. Alt kategori şirketlerinin göstergeleri ile karşılaştırmalı olarak şirket çalışanı başına kar tahmini. İyi, 0,5 puan. Şirketin her çalışanı için gelir payı 0.000 dolar. Alt kategoriye göre 361 bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark %100'dür. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırmalı olarak bireysel şirket çalışanı başına gelir tahmini. İyi, 0,5 puan. Hisseleri %1,8 oranında açıkta olup, alt kategori ortalaması %4,4'tür. Bu kısa pozisyon sıkışma riski göstergesidir. Teknik gösterge RSI 14 şirket için %0 seviyesini gösterir Lineage Inc. Alt kategoride ise bu oran %55 civarındadır. Teknik olarak, alt kategorinin menkul kıymetleri şirketinkinden daha yüksek kote ediliyor Lineage Inc. Bir şirketin hisse fiyatının dinamiklerini karşılaştırmak Lineage Inc. ve alt kategori paylaşımları. 12 ay boyunca şirketin hisselerinin Lineage Inc. %0 değişim gösterdi. Alt kategorideki fiyat dinamiklerine göre %6,6. Bu kesinlikle bir şey ifade etmiyor, ancak şu gerçeği de not etmek gerekiyor. Son puanı göstermeden önce rica ediyoruz. Şirket değerlendirmesi yapmak Lineage Inc. bu videoya yapılan yorumlarda. Yorumları okuyoruz ve yorumlardaki hemen hemen her yanıta yanıt vermek için çok çalışıyoruz. Yorumlara vereceğiniz yanıtlar projenin yayılmasına önemli katkı sağlıyor GURU.Markets. Genel sonuç şu şekilde, 10 puan üzerinden eksi 5,5. Alt kategorinin ortalama sonucu 2,2 puandır. Çok geniş bir açıdan bakarsanız, borsanın tamamına bakın. Toplamda pazarın tamamı için ortalama sonucun 0,3 puan olduğunu göreceğiz.
XE5, 5 puanla Lineage Incorporated.
Mevcut olan sipariş tablosuna gidelim. Sabitlenmiş yorumda ona bir bağlantı var. Sipariş tablosu stok değerleme bilgileri ve referans sisteminin tüm kararlarını içerir GURU.Markets. Sipariş tablosuna erişim ücretsiz ve ücretsizdir. Bağlantı sabitlenmiş yorumdadır. Şirketin menkul kıymetlerinin değerlemesi sonucunda Lineage Inc.
GURU.Markets.
Bir nedenden dolayı bir anlaşma açmak Lineage Inc., alt kategoride en fazla değerlenen şirket. İzleyicilere bu videoyu izledikleri ve bilgi sistemini kullandıkları için çok teşekkür ederim.
GURU.Markets.
Hepiniz gerçekten dünyadaki en iyi izleyicilersiniz.